Nergis Yakut.
Evet. Siz kimsiniz?
Ahlak büro.
Cinayet büro.
Geçin.
Geçelim.
Hoş geldiniz. Buyurun, ne bakmıştınız?
Sende kelepçe var mı?
Var abi. Olmaz mı? Deri mi metal mi?
Yok. Şunda.
Polis misiniz?
Yok, polis değiliz. Biz amirimizle çıktık böyle biraz kol kola dolaşalım diye bir şeyler yapayım. Polisiz tabii lan. Sen kimsin?
Necmettin. Mehtap Fantazi'nin sahibi.
Selam gençler. Ne haber? Sen kalk oradan. Kalk kalk kalk. Gel şuraya. Eda'cığım otur.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Buyurun. Biz YÖK'ten geliyoruz. Gülün Taşçı hakkında birkaç sorumuz olacak.
Polis.
Hüsnü sen misin lan?
Benim, sen kimsin?
Biz Kültür Bakanlığı'ndan geliyoruz. Teftiş yapmaya geldik buraya. Kaç kutu film harcadınız?
Nasıl ya?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ercüment Çözer. Odasında mı acaba?
Kim soruyordu?
Arkadaşlarıyız biz, çok yakın.
Kim arıyor diyeyim?
Behzat.
Harun. Harun Sinanoğlu.
Buyurun, niçin geldiniz?
Biz
Amirimle ağda yaptırmaya geldik.
Anlayamadım.
Şöyle baştan aşağı.
Buyurun.
Niye açmıyorsun lan sen kapıyı?
Uyuyordum.
Orhan sen misin lan?
Evet.
Oyuncakçıda mı çalışıyorsun sen?
Evet, siz kimsiniz?
Ben Gebetli ustayım. Eğer doğruyu söylemezsen keserim, haberin olsun.
Nasıl?
Gir lan içeri, gir, gir.
Buyurun.
Biz Cemil Gümrükçü'yü arıyoruz, burada mı?
Evde değil. Kimsiniz?
Kimiz? Ben söyleyeyim kim olduğumuzu. Biz Cemil Gümrükçü'yü sevenler kulübü kurduk Face'te. Ben site yöneticisiyim. Amirim de zaten sitenin kurucusu. Değil mi abi? Kurucu olabilecek kadar. Kolay gelsin hanımefendi. Biz bir öğrenci arıyoruz da.
Buyurun, kimsiniz?
Şantiye şefiyim ben. Abi de şantiye şefinin ortağı. Biz polisiz, polisiz hanımefendi.
Ne istiyorsunuz peki?
Ne istiyoruz biz? Felsefe bölümünde Şule diye bir kız var. Onu buradan bakabilir miyiz acaba?
Yok yalnızca şöyle deme abi, şöyle olmasın. Şule, Jale, Berna, Selma. Biz bu dördünü arıyoruz. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Bir baksaydın da sonra tanımıyorum deseydin ya.
Bu şekilde bulamayız beyefendi.